Halef dizimizde büyük bir heyecanla devam ederken, gerçeklerin ortaya çıkması ve bazı olayların büyük şoklar getireceğini bizlere göstermiş olacak. İlk başlangıçta şu anlık ön planda duran Melek ve Yıldız'ın kardeş olma gerçeği Serhat'ın aklını büyük bir karıştıracak. Bu gerçekle olaylar daha da büyüyecek ve Sultan her ne kadar bunun önüne geçmek istese de buna engel olamayacak. Melek, kıskançlığından Serhat'tan boşanma noktasına geldi ve bu olayı daha da büyütmeye çalışırken aslında istediği tek olan kişi ise Yıldız olacak. Yıldız yavaş yavaş Serhat'ı elde etmeye çalışıyor. Aslında Serhat'ın gözüne batmadan, Serhat'ın dediğini yaparak bunu bu şekilde elde ediyor. Ama Melek ise kıskançlığına yenik düşerek Serhat'ı nasıl kendisinden uzak tuttuğunu ve bu şekilde gösterdiğini bizlere de göstermiş oldu. Sevde'nin yönlendirmesiyle her olay Melek için farklılaşıyor. Bu süreç zarfında zaten Melek'in gerçek babasının da ortaya çıkmasıyla işler daha da karışık bir hal alacak. Şu anlık Serhat ise Ziyan Ağa'nın kardeşini öldürerek yıllarca bu suçu Serhat onların üzerine atarak ilerletmesi ve bu kan davasının ardından oluşacak olayların da gizlemesinin ardından bu gerçek ortaya çıkınca, ilk başlangıçta Serhat'ın artık her şeye hakim olacağını ve bu şekilde ilerleyeceğini bizlere göstermiş oldu. Yavaş yavaş artık bu süreçte Serhat ilerlerken Akif'in gerçek yüzünü de öğrenmiş olacak. Her ne kadar Akif kendini geri planda bıraksa da kaderi Ziyan Ağa gibi olmaya devam ediyor. Çünkü Ziyan Ağa da kardeşini öldürerek bu şekilde ön planda tutmak istedi kendini ve halefliği bu şekilde elde etmek istedi. Akif de kendisini bu yönde çabalamaya başlıyor. Serhat'tan ne kadar nefret ettiğini ama bunun içinde gizlediğini her bölümde görüyoruz. Bu süre zarfında kendini ele vermesi fazla uzun sürmeyecek. Zaten Nida ile olan ilişkisi ise büyük bir uçuruma sürüklerken onu her şeyden kendisini ayıklamanın bir yolunu buluyor. Ama Aşır'ın üzerinde durmadığı Nida konusu önümüzdeki bölümlerde tekrardan açılacak. Şu anlık Aşır'ın kendisine yakın gördüğü Hicran'ı yeni bölümde tekrardan ikili yan yana göreceğiz. Bu da yeni bir aşkın başlangıcı olacak. Nida ise kendisini ele vererek aslında Akif'le olan birlikteliğinin ne kadar ilerlediğini ve büyük sıkıntı yaşadığını da bizlere gösterecek. Sultan, konuların üstünü kapatarak bazı noktalarda keskin kararlar vermesi, ailesine ne kadar zarar verdiğini bizlere gösterdi. Hal böyleyken bu süreç zarfında ise Serhat, annesinin de yanlış kararlar verdiğini bilerek onun önünü kesmeye başlayacak. Serhat'ın kafasını karıştıran Yıldız ve Melek'in kardeş oluşu. Bu gerçek büyük olayları daha da değiştirecek ve Serhat'ın Yıldız'a karşı olan bağlılığını da tekrardan artıracak. Melek'le boşanma noktasına gelen Serhat, eğer yeni bölümde bir senaryo değişikliği olursa ikilinin boşanmasının ardından aslında Serhat Yıldız'a dönmeye başlayacak. Yıldız'ın okumasıyla kendini eğitime verip yeni bir hayat seçmesi ve bunu başarması Serhat'ın takdirini kazandı ve böyle de olacak. Ama Yıldız'ın başına bela olan öğretmen onu da büyük bir sıkıntılara sürükleyecek ama Serhat buna izin vermeyecek. Her şeye rağmen Serhat Yıldız'ı korumaya devam ederken olaylar da farklılaşmaya başladı. Çünkü Serhat ve Yıldız arasındaki yakınlığın da ilerlemesine ve ikilinin de birbirlerine aşık olmasına vesile olacak. Zaten Yıldız Serhat'a aşıktı.
Serhat ise Yıldız'ı korumaya çalışırken fark etmeden ona aşık olduğunu da görmüş olduk. Bu süre zarfında ikiliyi tekrardan yan yana göreceğiz. Melek, kendi kocasını tekrardan geri alabilmek için üvey annesi ve babasını göndermeye çalıştı. Sevde ile konuşmaya giden üvey annesini uyarmaya çalışan Melek, aslında bazı gerçekleri de öğrenmeye başlayacak. Ziya'nın onun babası oluşu, Aşır'ın da babasıyla ilgili yaşayacağı ikinci bir şok olacak. Bu da onu deliye çevirirken babasıyla arasındaki tartışmalar aile içinde huzursuzluğu devam ettirecek. Daniel ise Serhat'a gerçekleri anlatmamıştı. Kardeşiyle ilgili bu gerçekler Serhat'ın ne kadar bazı şeylere yönelik keskin davrandığını gösterirken, Daniel'ın bunu saklaması onun başına bir iş gelmemesinden kaynaklandı. Babasıyla ilgili duyduğu gerçek ise onu her şeyden soğuttu ve böylelikle susmayı tercih etti. Ama bu süre zarfında Serhat Akif'le ters düşecek. Akif bunca zamandır yaptığı bütün ihanetleri tek tek ortaya çıkarmaya ve bu şekilde zamanla kendisini bitirmeye yönelik büyük hatalar yapacak. Bu da Serhat'ın Akif'ten nefret etmesine ve iki kardeş arasındaki musibetin artmasına vesile olacak. Artık yavaştan dizimizde bazı vedalar gerçekleşecek. Bu süreç zarfında Serhat'ın vereceği kararlar büyükken Melek'le kendi arasını toparlamaya çalışacak. Melek'i istemeyen Serhat'ı, Melek'in kıskançlığı ve Melek'in hamileliği onu büyük bir etki altına alacak. Bu süre zarfında ikili eğer ayrılmazsa bir birliktelik yaşayıp Melek'in hamile olma noktasına da gelmesine vesile olacak. Ama bu senaryolardan bir tanesi de eğer ayrılmazlarsa gerçekleşecek tahminler arasında yer alıyor. Sultan'la ilgili gerçek ise yavaştan ortaya çıkmaya başlayacak. Geçmişte büyük problemler yaşayan ve bu şekilde bazı şeylerin üstünü kapatmaya çalışan Sultan'ın Sevde ile olan bu gizli diyaloğu ise yavaştan ortaya çıkmaya başlıyor. Aslında dizimiz güzel bir şekilde ilerlerken bazı olayların bu şekilde devam etmesi ve geri planında kalan bazı karakterlerin düşüşleri ve bir sonraki karakterlerin yükselişi ise heyecan kattı diyebiliriz. Dizi başlandığından beri sürekli Melek'in ön planda oluşu ve ardından ise Yıldız'ın sürekli geri planda kalmasının ardından bu olaylar sürekli Yıldız'ın başından geçiyordu ve Yıldız'ın kendisini tehlikeye atması hepsi Serhat içindi. Aynı zamanda Serhat da Yıldız'ı korumaya devam ediyordu. Melek ise Yıldız'la anlaşacağını sanıyordu. Ama bu iş böyle olmayacak. İkilinin de birbirlerinin kardeş olduğunu öğrenmesiyle büyük şoklar yaşanacak ve Melek bunu kabul etmezken aynı şekilde Yıldız'ın da tepki vermesi olayları da daha da değiştirecek. Bu da Serhat'ın karar vermesi onu büyük bir ikilemin içine sürüklemesine de vesile olacak. Hal böyleyken yeni planlar ve yeni senaryolar yazılacak. İlk başlangıçta Akif'in olaylara yön vermesi için büyük planlar yapması, aile içindeki felaketin de önüne geçmeyecek ve ailenin başına gelecek büyük felaketler bazı vedaların gerçekleşmesine sebep olacak. Melek ve Yıldız arasındaki kardeş mevzusunun ortaya çıkmaması için Sultan'ın vereceği kararlar keskin olurken bu da büyük bir vedanın gerçekleşmesine vesile olacak. Çünkü bu gerçek ortaya çıktığı zaman olayların ne kadar büyüyeceğini de ve onunla ilgili büyük sırların ortaya çıkmasına da vesile olmasına sebep olacak. Zaten Sultan hiçbir şekilde Yıldız'ı kabul etmiyor. Daniel'la gitmesi ve Daniel'ın onu kaçırması Sultan'ın hiçbir şekilde kabul etmediği bir olaydı.
Ve bu olayın ardından mahvetmemesi artık onunla ilgili gitmesi için yapacağı planlar arasında yer alacak. Şimdi büyük bir heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız, videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kalın sağlıcakla.